Selamlar arkadaşlar. Yeni bölümle karşınızdayız. En son bir puana kadar düşürmüştük. Zirve takibimiz devam ediyor. Galatasaray'ı yendik. Sonra da biz kimi yendik? Kocaeli'yi yendik. Biri üç, biri dört sıfır. Şurada gördüğünüz gibi. İlk yani üst sıradaki beş takımdan en azından bir ikisini yendik. İkisine de yenildik. <laughs> Neyse, Tottenham maçımız var, Eyüp maçımız var. Şu iki maçı da oynayalım. Oradan sonrasına bakacağız. Ekim ayına girdik. Bir milyara falan olur bir yerlerde bir daha. Ya da gerçi olmuş muydu? Doğru, olmuştu. Kasım milyara mı vardı şurada? Hı, şurası var, doğru. Tamam, daha o bölüme kadar çok var. Boş ver. Devam edelim. Ee, ne diyecektim ben? Ha, şimdi aklıma geldi. Bir abonelik falan arkadaşlar bir rica etsem şu hemen alt tarafta sağda solda bir yerlerde. Şöyle elimle göstermeye çalışıyorum sanki görüyormuşsunuz gibi. Şuralarda bir yerlerde abone ol var. Bir abonelik rica etsem izliyorsunuz izliyorsunuz. Yani istatistikte falan da görünüyor. yüzde altmış abone olmayan izleyici. Yani bizi de bir gazlasanız güzel olacak. Eve gönder diyelim. Bu maçta oynamasın. Eyüp maçında oynasın. Tottenham maçı çok önemli değil. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde çok bir umudumuz yok. Öyle bir ölüm grubuna düşmüştük. Yani şöyle şeytan diyor Tottenham maçında bir şey yap, simüle et, tatile çık falan da oynayacağız ama. Yedeklerle falan oynayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Skriniar git. Zaten siz şeydesiniz, cezalısınız falan filan. Edson diğer maç cezalı, o yüzden bu oynasın. İrfan oynasın. Szymański oynasın. Mert oynasın. Çağlar. Becao mecburiyetten oynayacak değil mi? Evet, oynayacak. Gerçi Oosterwolde de oynayabilir. Onun sakatlığı ne durumda? Baldır kasına gerilme. Hmm. Yok, Becao oynasın. Zaten hafif durumdaymış. Nerede o? Ha, şurada. Sıkıntı yok. Asensio yerine Emre Mor oynasın. Kerem Oğuz. Duran'ı da Şampiyonlar Ligi'nde kullanmaya devam edelim. Tarık gelsin. Fred gelsin. Tamam, yeter. Hiç uğraşmadan çatır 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 gidelim. Fred, rotasyon yapıyoruz kardeşim. Bizim buradan ümidimiz yok. Seri yakaladık, devam edelim. Hadi yalandan bir gazlayalım. Hissetmesin oyuncular. Biz Şampiyonlar Ligi'ni saldık diye. E, yenersek ne ala. Yenemezsek yapacak bir şey yok. Buna penaltı falan vermezsin herhalde hocam. Ederson nereye geldin oğlum sen oraya? Şaşırdık mı? Hayır. Mert yaptırmış. Ona şaşırdık mı? Ona da hayır. Maddison attı. James Maddison. Bentancur, şu çocuğu alabilsek çok güzel olur ya. Hemen şu Alvarez'in yerine takip listesini alalım. Palhinha'yı da alalım. Hatta Sarı da alalım.
Oğuz at oğlum. Aferin Oğuz. İyi, bir bire geldik. Mert yoktan bir penaltı yaptırdı ama telafi ettik. Tottenham yenilebilecek bir rakip aslında. Yani biraz zorlasak yenebilir miyiz dedim de. Şöyle az kadroyla falan düşündüm. Gerçi yedeklerimiz de kötü değil. Kinski nereye çıkıyorsun? Çıkma. Bir ye. Richarlison. Archie sarı yedi. Archie yoruldu. Evet, hemen attığımıza göre yiyebiliriz. Ederson. Şu maç bir bir biterse hiç şaşırmam. Güzel de olur. Alvarez yine saçmalıyor. Hiç iyi oynamadınız diyelim, bir hırslansınlar bakalım ne yapacaklar. Çok merak ettim. Ne kadar hırslanıyorlarmış. Archie'yi çıkaracağım. Takımdaki en yorgun oyunculardan biri, sürekli oynuyor. Oosterwolde idare eder. Etmezse de etsin. Şurada oynatabileceğimiz biri var mı? Yok. Devam. Genelde oynamayan oyuncular Alvarez hariç. Son bir on dakika bir hemen şöyle yapalım. Edson yerine Fred gelsin. Szymański yerine Talisca gelsin. Emre yerine Asensio gelsin. Mert oynasın. Semedo abimiz dinlensin. Hani bunlar da bir maç kondisyonunu kaybetmesin değişikliği. Sen gidersin Oosterwolde. Gidemezsen Kerem gider. Talisca! Talisca, Talisca, Talisca.
Gol! Maça damgayı vuran isim Talisca.
Yani dedim, Tottenham yenilmeyecek bir rakip değil. Yani çok böyle ahım şahım bir takım değil. Üçüncü olabiliriz bu grupta. U E F A'ya gideriz. Bir şey olmaz. Ee, böyle de biteriz her şey. Aferin Ederson. Süpersiniz diyelim. Süpersiniz diyelim. Gönderelim. Hoca maçı bitir hoca.
Hocam hocam, hocam vallahi çok geçti. Hocam.
Aa, Mert yapma. Of.
Yani lafı ağzıma tıktınız. Bir de hoca yani doksan artı dört dedin. doksan artı beş altı oynanıyor. Hala maçı bitirmedin. Senin gibi hakemin ben ta gönder gitsin. Sinirim bozdular ya. Ne güzel yeneceğimiz maçı elimizle verdik. Yani anlamıyorum ki. Niye böyle saçma sapan goller yiyoruz biz. İki gün istirahat vereceğim. Eyüp maçı bizim için önemli. Carlos. Carlos ne yapıyorsun komada? Oynuyor musun sen? Oynamıyorsun galiba. Vallahi geri çağırsak fena olmaz hani. Biz mi oynuyoruz hep ilk ya? O Galatasaray Trabzon maçı var. Ama Trabzon'da durum içler acısı. Neden? Orada belli oldu. on dokuz yaş altı da bizim ateş ediyor. Sadece Trabzon'a yenilmişler. Onun haricinde baksana beşler, yediler falan sekiz, dokuz. Oh. Evet, geldik Eyüp maçına. Hücum ağırlıklı oynamaya başlasak mı? Hemen kafamda deli sorular. Çağlar, Mert. Kim eksik? Heh, İsmail. Bu grup zaten oynamıyor, onda sıkıntı yok. Alvarez, Fred, En-Nesyri okeydir. İlk on birimiz tamamdır. Kimmiş? Fred'le Edson. Tamam, gidelim maça. Muhtemelen sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Eyüp deplasmanı iyi başladık. Atardık. Alvarez artık kendini affettirmen lazım. Bir on kişi bıraktın. Asensio. Şut çektirmedik kalemize. İyi gidiyoruz. Öndeyiz. Önde oynuyoruz. Talisca bitirir onu. Aferin Talisca. Hücum ağırlıklıya dönebiliriz bence. Bir kornerden de attık mı? Atamadık. Hop. Aferin Archie. Dön sete bir daha. Olur. Kerem de olur. Ama Kerem kötü tercih. Açma önünü.
B K O kart gördü. Hmm. Bir sertliği azalt diyelim. İkinci sarı görmesin. Gerekirse değiştiririz ikinci. Devre arasında Çağlar atabiliriz. Talisca ne yapıyorsun Talisca? Takip et. Takip et onu. Aferin. Takip et. Takip et geçmesin. E delirdiniz herhalde. Bir tane adam oradan oraya geçti. Yedik mi? Offside mı? Yedik. Aferin size. Bu Talisca'nın da bu huylarını sevmiyorum. Vallahi devre arası gönderilmiş, tepeme attırmasın. Fred git. At boş kaleye. Aferin Archie. Bunun da bu huyları var. Böyle arkadan arkadan geliyor vuruyor. Talisca'yı çıkaracağım. Beni sinir etmeye başladı. Yani gol falan atıyor ama gözüme batıyor hareketleri. Bak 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 yine aynı önündeki adamı bırakıyor. Asensio götürürsün sen onu. Nesri'ye de bırakırsın. Aa hoca, penaltı hoca. Sanki böyle bedavadan aldı gibi. Ya da alacak gibi. Tüh. Yedirememiş. Olsun. Hemen bir B K O Çağlar yapalım. Fred buraya, Szymański buraya. Kerem biraz zayıf duruyor. Talisca da maşallah formu falan iyi. Topa sahip olmada iyiyiz diyelim. İki değişikliğe girdik. Aha. Archie'nin sakatlanması hiç iyi olmadı.
Fred. Arç oğlum hadi güzel bir orta aç. Ve Talisca. Adam bu sezon onuncu golü diyor ya. Kaç maç yaptık daha on gol attın arkadaş. Keşke ucuza kalsan. Ama kalmıyorsun. O yüzden gideceksin. Fred cezalı duruma düşebilir. Hmm, bir şey olmaz ya. Biraz sonra çıkarırız. Hatta şöyle yapalım. Şimdi çıkaralım. Szymański şuraya, İrfan buraya, Kerem, Oğuz ve zaten bir, iki, üç, dört, beş oyuncu değişikliklerimizi de tamamlayalım. Biri sakatlanırsa artık yapacak bir şey yok. İrfan dön oğlum. Asensio tüh. El Matador'dan bu maçta ses çıkmadı sanki ya. Yani asistimiz var da başka bir şey yok. Kerem Demirbay iyi duran top kullanır. Attılar mı? Atamadı. Çok güzel Asensio yürü. En-Nesyri nereye gidiyorsun oğlum? Oğuz yürü. Oğuz kaleye gideceksin oğlum ya. Oğuz kaleye gideceksin oğlum ya. Bırak yanına. Yanına bırak, yanına, yanına. Neyse. Bu maçı da tertemiz atlatacağız gibi. üç dört oluyor mu? Olmadı. İyidir. üç bir. Semedo güzel bir orta kes. Bitirelim maçı. Aha. Sekti. Hadi Oğuz. İrfan. Hadi canım sen de otuz metreden öyle şut mu çekilir? Çok iyiydi. Ve bitti. Çok güzel. Tebrikler beyler. İyiydiniz. Yeniden zirveye oturduk. beş yedi gün tamam. Şuraya bak, adam on maç yedi gol ligde. Şampiyonlar Ligi dört maç üç gol. Hazırlık maçları beş maç üç gol. on dört maç on gol. Adam ateş ediyor. Şeyi merak ediyorum. Nerede o? Dur değil pardon. Galatasaray maçı ne zaman? Ha, bugün. Trabzon.
Şu maçı da izleyip yani sonucunu görüp bitirelim. Bakalım Galatasaray mı Trabzon mu beraberlik mi? Oradan bir beraberlik kokusu geliyor bana. Yok canım, nasıl bir koku, dört tane olmuş. Neyse en azından Beşiktaş yenildi. Beşiktaş'la arayı açtık. Galatasaray'la bir puan var. Onu da bir şekilde kapatırız diyelim ve bölümün sonuna gelelim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, altına yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.